20 bin liraya Merhaba. Merhaba. İyiyim, sağ ol, sen nasılsın? Şükür görüşmeye.
Ya iyiyim dediğime bakma ya.
Verecek. Yine verecek. Oldu. Neler olacak?
Bolu CHP Milletvekili aday adayımız Ferit Atalay'a ilçemize ziyaretinden dolayı çok teşekkür ederim. Çıktığı bu yolda başarılar dilerim. Allah utandırmasın. Sonuç olarak biz gelen adayların hepsine de eşit davranmak zorundayız. Ben Ferit Bey'in ilçemiz ziyaretinden büyük onur ve gurur duydum. Ve buradaki açıklamalarından da büyük bir mutluluk duydum. Kendisine bir kez daha teşekkür ederim.
Bugün çok değerli arkadaşım Seben Merkez İlçe Başkanım Latif Bey'in sayesinde Sebenli dostlarla buluştum. Burası benim için çok keyifli bir sohbet oldu. Çünkü yıllardır karşılaşmadığım partili dostlarla karşılaştım. Buradaki coşkuyu gördüm, buradaki heyecanı gördüm. Aslında ülkenin sorunlarını politikayla uğraşanlar bildiklerini sanıyorlar. Ben de bildiklerini sanıyordum, bildiğimi sanıyordum. Ama burada konuştukça yerel halktan, köylerden gelen partilerimizden, bu işe yıllardır emek veren partinin Seben'deki deneyimli ağabeylerimizden gerçekten bizim öğreneceğimiz çok şey var. Biz politikacılar konuşmayı çok severiz ama konuşmaktan çok dinlemeyi tercih etmemiz gerektiğine bir daha inanıyorum. Çünkü onlar toplumun sesi, onlar toplumun nefesi, onlar bu toplumun hafızası, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de hafızası. Seben'de böyle bir hafızayı görmekten, bu kadar içten, bu kadar özden, partiye bağlı insanlarla bir arada olmaktan çok derece keyif aldım. Biz umarım bu ağabeylerimizle, bu partiye emek veren köydeki, kentteki arkadaşlarımızla bu partiyi iktidara taşıyacağız. Adayın kim olacağı, benim veya bir başkasının olacağının çok fazla önemi yok. Ancak gecikmiş bir iktidarın peşinde koşuyoruz. Koşmaya devam edeceğiz bu iktidarı yakalamak için. Burada bana gerekli teveccühü gösteren sevgili hemşehrilerime, başta Merkez İlçe Başkanıma, Adıl Bey'e, Abdullah abiye, diğer ismini saymadığım arkadaşlara teşekkürü borç biliyorum. İnşallah iktidarda iken de gelip bu güzel konuşmayı bir daha yapma fırsatını bulurum. Teşekkür ediyorum hepinize. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba. Oo, merhaba. Ben Ferit Atalay, avukat.
Hoş geldiniz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıyım. Böyle Seben'i ziyarete geldim.
Öğretmen okulun müzik öğretmeni aynı zamanda.
İyiydi. İyiydi. Nasılsınız? Tesadüf ne güzel sizi görmek burada ya.
Dünya bu. Daha daha kavuşmaz insansın.
Evet ya, tesadüfen, tesadüfen.
Hocam burada mısın? Ya işte okul kapandı geldi.
Kapandı.
Oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, en iyi, en kritik ama en iyi dönem yani. Yakaladık. Yakaladık ucundan gibi. İnşallah. Bunu bırakmayacağız. Temenni. Oldu. İnşallah birlikte oluruz.
Bizde bir sıkıntı olmaz.
İktidara taşırız birlikte. Bu düzeni değiştiririz.
Bizde sıkıntı olmaz.
Sizin katkılarınızla.
İnşallah. İnşallah değiştireceğiz.
İnşallah. Oldu. Peki. Görüşürüz.
Sabahtan beri
Ama işte bazen bakıyorum katkılarım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Tam benim parti.
Öyle mi? Ha ne güzel yani.
Milletvekili adayı. İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Bey avukat milletvekili aday adayı.
Aday adayı.
Bolda.
Bolda. Bolda. İnşallah. İnşallah. Bolda Avukat Ferit Atalay, Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP milletvekili adayı.
Hiç bozmayın oyunuzu. Sağ olun. Bozmayın oyunuzu. Şimdi böyle bir yolculuğa çıktık. Bir milletvekili aday adayıyız CHP'de.
İnşallah, inşallah sizi görmek ne mutlu bizim için.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Böyle artık destek meslek demiyorum size eski kadar.
Ha, ne mutlu yani bizim için. Ben ne severim sizi canım, Allah Allah ya.
<laughs> Evet.
Öyle değil mi?
Eski. Merhaba. Seninle görüştük.
Milletvekili Hacı abi hoş geldin, sabah geldin.
Karşılaştık. Merhaba tekrar.
Allah kabul etsin. Amin. Nasıl geçti, iyi mi?
Merhaba. Avukat Ferit ben. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasıl pazar? Neden pazar? Zayıf mı? Kuvvetli mi? İyi mi? Biter. Bol kazanç diliyorum.
Bana
Ne var?
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ ol. Ne var ne yok?
İnşallah iyidir, uğraşıyoruz işte.
Uğraşıyorsun. İyi, iyi. Nasılsınız, iyisiniz? Sağ ol amca, iyiyim. Siz nasılsınız? Şükür. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşmek üzere.